Evet efendim. Ayvacık Asos. Ayvalık değil efendim. Ayvacık. Ayvacık Asos. Evet. Behramkale. Tamam efendim. Bekliyoruz. Tesisimiz çok güzel efendim. Bekliyoruz. İyi günler. İyi günler efendim.
Kadir.
Efendim sultanım.
Kızımızın canı çok sıkılıyor. Git de biraz onunla ilgilen.
Aa, niye sıkılıyormuş? Denize girsin, denizde taş kaydırsın, kumdan kale yapsın.
Kadir, plajda kum mu var sanki?
Haklısın. O zaman taştan yapsın. Hem orijinaline de uygun düşer. Malum eski kaleler hep taştan yapılmaydı ya Hulya.
Of Kadir of! Hani söz vermiştin. Hani kızla daha çok ilgilenecektin?
Tamam Hulya, tamam benim meleğim. Hallederiz. Aman be, aman be. Hiçbir sözümü de unutmaz ki.
4-3.
4-3 değil Hüseyin abi, 4-2.
Sevinç, şu odadan benim gözlüğümü getirir misin? Bak yeniliyorum.
İstediğin kadar yenil. Ben girmem o odaya. Örümcek var o odada.
Şu kadarcık bir şey Sevinç, abartma Allah aşkına.
Daha ne olsun ayol? Koskocaman pırlanta gibi örümcek işte.
Ya şunu sen alıp gelsen Hüseyin abi be.
Yo yo yo, ben görüyorum. 6-4.
5-4.
Hadi Kadir ya, bir şeyler yap. Kız odadan çıkmıyor, canı sıkılıyor. Ne bileyim, gıdıkla mıdıkla bir şey yap.
Aa bak ne diyorum Hulya. Ceren'i birkaç günlüğüne anneannesiyle dedesinin yanına mı göndersek acaba? Onlar daha iyi gıdıklıyor.
Ay saçmalama Kadir. Yani onlar tatil yapıyor, bir de çocuk mu baksınlar?
Ama onlar dedesi ve anneannesi torunlarına bakmaktan büyük onur ve gurur duyarlar Hulya.
Olmaz Kadir.
Biz Ceren'i yollamazsak nasıl baş başa kalacağız Hulya? Aşk bu yaza damgasını vuracak. Aşk bu yaza damgasını vuracak.
Haklısın galiba. Hem Ceren için de değişiklik olur. <laughs>
Evet öyle olur Hulya. Hadi sen Ceren'i al da Ayvalık'a bırak gel. Zaten bir saatlik yol. Bilemedin 2 saatlik yol.
Aa, niye ben bırakıyorum, sen bırak Kadir.
Doğru. Ben bırakayım. Hem babamdan biraz borç isteyecektim. Böylece yüz yüze görüşmüş oluruz.
Hayır Kadir, ben bırakıp gelirim.
Peki sen bırak. Ceren operasyonu hallolmuştur. Aşk bu yaza damgasını vuracak.
Kızım, kızım yeşilden sonra kırmızı dizeceksin oraya.
Ne fark eder anne ya?
Kızım gidip birileriyle flört etsene sen. Her yaz flört ederdin, bu yaz oturdun boncuk diziyorsun.
Edemem anne.
Niye? İstanbul'da bir bekleyen var da benim mi haberim yok?
Yo, bekleyen falan yok. Allah Allah.
Aman aman aman, kolay gelsin hanımlar. Kendinize ne kadar güzel bir eğlence bulmuşsunuz.
Kadir abi.
Efendim Pelin'ciğim.
Biz bu gece dans etmek istiyoruz Kadir abi. Maşallah tabelanızda koskocaman disko yazıyor ama tatil köyünde danstan eser yok.
Hallederiz Pelin'ciğim. Hallederiz. Hürmetler, kolay gelsin, iyi oyunlar. Nasıl gidiyor?
Fena değil.
İdare eder.
İyi iyi, eğlenmenize çok sevindim.
Vallahi ben hiç eğlenmiyorum Kadir. Buraya pırlanta gibi paralar ödedik ama daha bir eğlence görmedik.
Olur Sevinç abla, olur. Hallederiz.
Hani hiç yok bir şey. Bizim 6 numara geçen sene tatil köyüne gitti. Oralarda geceleri göbek bile atıyorlarmış. Pırlanta gibi oryantaller çıkıyormuş.
Bizde de çıkıyor Sevinç abla.
Yani çıkıyor da biz niye görmedik? Kaç gün oldu geleli?
İlk defa bu akşam çıkıyor Sinan abi.
Bildiğimiz oryantal.
Evet Hüseyin abi, bildiğimiz oryantal.
Ay vallahi pırlanta gibi eğlence. Desene bu gece kurtlarımızı dökeceğiz.
Dökeceksiniz, dökeceksiniz de ben oryantali nereden bulacağım? Mesele orada.
Ayrıca odamızda örümcek var Kadir'cim. Lütfen bir çare bulur musun?
Siz hayvanları sevmiyor musunuz Sevinç abla?
Hayvan seviyoruz da Kadir'cim, ya zehirliyse? Bu genç yaşta öbür tarafa mı gidelim?
Ay helal bey helal, al su iç.
Kadir Bey Resort Otel'de asla zehirli hayvan yoktur Hüseyin abi. Sizi ısırmadan hayvanların günahlarını almayın lütfen.
Tipik Kadir yaklaşımı. Topu yine taca atıyor.
Vallahi ilaçlama yapılması ben katiyen kalmam.
İlaçlama mı? Siz hiç merak etmeyin Sevinç abla, ben hallederim. İlaçlamaymış. Yok ya, ilaçlama. Siz ilacın kaç para olduğunu biliyor musunuz? İlaçlama. Olmaz arkadaş. Bu işi biz eski usul çözeceğiz. Yani mazotla. Mazotla. Ya Sinan abinin arabası mazotlu muydu, benzinli miydi? Bu mazotu Sevinç ablaların odasına döktük mü örümcek falan kalmaz. Bu niye akmıyor ya? Eyvah. Depo boşaldı galiba. Neyse canım. Bir yere gidecek halleri yok ya.
Kolay gelsin hanımlar.
Teşekkür ederiz. Sinancığım, bizi şöyle arabayla biraz dolaştırsan diyorum. Vallahi patladık sıkıntıdan.
Olur hayatım. Nereye gitmek istiyorsunuz?
Ne bileyim, şöyle para harcayıp rahatlayabileceğimiz bir yere.
Ay çok doğru söyledin anne. Baba alışveriş stresin en iyi ilacı.
Ay evet, hadi hadi hemen hazırlanalım. Ben şapkamı alayım, şunları toplayayım. Hadi hadi. Hemen geliyoruz Sinancığım.
Eyvah, ben battım.
Hüseyin.
Efendim?
Hani dün geceki örümceği senin elin sandım ya.
Evet.
Keşke senin elin olsaydı.
Sen ne diyorsun hanım?
Hadi Hüseyin. Bak yaz tatilindeyiz. Baş başayız. Bir kerecik olsun elimi tut. Şöyle bir sarıl.
Kadın yeni yeni adet çıkartma ortalık yerde.
Evet. Örümcek işi tamamdır. Mazot in, örümcek out. <laughs> Bu benzin kokuyor ya. Olsun. Ne yapalım? <laughs> Şimdi bir de oryantal bulup geceyi kurtardım mı işlem tamamdır. Oryantali nereden bulacağız? İstanbul'dan getirsem çok pahalıya mal olur. Yok. 3-5 göbek için o kadar para vermeye değmez. Gerek yok yani.
Kadir Bey.
Buyurun Numan Bey.
Nilüfer Hanım niye dönmüyor Bozcaada'dan? 2 gün oldu gideli.
Döner Numan Bey, mutlaka döner. Eşyaları burada.
Sakın oraya yerleşmiş filan olmasın.
Yok Numan Bey. Hiçbir kadın makyaj malzemeleri olmadan hiçbir yere yerleşemez. Günün birinde mutlaka geri dönecektir.
Ben daha fazla bekleyemeyeceğim Kadir Bey. Gidiyorum.
Nereye Numan Bey?
Bozcaada'ya Nilüfer'i bulmaya.
Güle güle.
Ya benzin bitti herhalde Müjgancığım.
Allah Allah, Allah Allah, ne demek benzin bitti? Koskoca jipte nasıl benzin kalmaz?
Ya vallahi benzinciye gidecek kadar benzin vardı ama sıcaktan buharlaştı herhalde.
Ay inanamıyorum ya. Benzin bile Kadir Bey Resort Otel'de uçarak gidiyor ama biz hala buradayız.
Ya vallahi benzinciye gidecek kadar olduğundan eminim sevgilim. Hay Allah'ım, anlayamadım.
İyi günler. Bozcaada'ya gideceğim de Geyikli iskelesine kadar atabilir misiniz acaba?
Akşamdan eşektir.
Yaylalar yaylalar.
Yok eşektir eşektir.
Yaylalar yaylalar. Ah, ah, öldüm ben ya.
Ölmek yok komando, yürü, daha çok işimiz var.
Biraz dinlensek.
Dinlenmek yok, bak arka tarafa daha çok yapacağımız hareket var.
Ya.
Yürü, bir.
Ya şu silahı bıraksaydım.
Bana bak, silahsız komando olmaz, yürü.
1, 1, 2, 2.
Rafi! Dombili! Rafi, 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 Rafi! Dombili, Dombili, Dombili! Nerede bu tembel herifler ya? Ha, Hans ve Naci efendiler geliyorlar. Kesin içeriye içki sokacaklar ha? Durun! Kadir Bey Resort'a gizlice içki sokamazsınız! Durun diyorum! Sahtekar herifler! Durun!
1, 2, 3, 4.
Rafi! Al kolyeni kardeşim. Bunun yüzünden başıma gelmedik kalmadı. Bak şimdi Kadir'e yakalandık.
Schnell hadi geliyor.
Ben sana demiştim Dombili, değil mi? Hadi bakalım.
1, 2, 1, 2.
Yakalayın! Nöbetçiler yakalayın! Niye yakalamıyorsunuz? Görmüyor musunuz içeri kaçak içki sokuyorlar?
Vallahi ben görmedim patron.
Ne yapıyorsunuz siz burada? 2 saattir sizi arıyorum. Ne bu kıyafetler böyle?
Hasan'ın göbeğine inceltiyoruz patron.
Göbeğini mi inceltiyorsunuz?
Evet patron. Benim bu göbekten kurtulmam lazım.
Saçmalama Dombili. Sen bu göbekten kurtulursan, o bu göbekten kurtulursa ne olacak Kadir Bey Resort Otel'deki Oryantal gecesi?
Oryantal gecesi mi?
Evet, Oryantal gecesi.